Ergenlik dönemi kişinin bilişsel, duygusal, fiziksel olarak aslında bir anlamda e, değişiklikler gösterdiği bir yaştır. Yani kişi artık böyle çocukluktan yavaş yavaş sıyrılıp yetişkinliğe adım atmaya başlıyor o süreçte. E, çocukların o süreçte yetişkinliğe doğru adım atarken e, hem kendini tanıyamaması, yaşadığı değişimlerin böyle bir anlamda onlar için ne anlama geldiğini bilememelerinden dolayı onlar için de çok zor bir süreçtir. Onlar için de gerçekten böyle hayatlarında kendini en kötü hissettikleri bir dönem içerisinde maalesef yer alıyorlar o dönemde. Şimdi bu süreçte hem çocukların geçirmiş olduğu değişim, onların kendini tanıyamamaları, yaşadıkları duruma bir anlamda hazır halde olmamaları hem kendilerini hem ailelerini etkilemektedir. Yani dönüp baktığımızda aileler de artık onları halen çocuk olarak kabul ediyorlar. Aileler de artık bir anlamda onların aslında yaşadıkları değişimlerini, değişimleri anlayamam, anlayamadıklarından dolayı e, aileler de e, maalesef o durumda e, onlara hatalı ve yanlış davranışlar sergileyebiliyorlar. Yani e, hem ergenin bir anlamda o dönemini ailelerin de artık kabul edip onları o eski halleriyle değil de aslında yeni değişmiş, e, kabuk değiştirmiş halleriyle bir anlamda yeniden tanımaları ve ona göre davranmaları gerekiyor. E, ergen o dönemde hani ben kimim, aslında bundan sonraki süreçte nasıl bir hayatım olacak, kime benzemeliyim, kim gibi olmalıyım gibi soruları kendine aslında böyle dolaylı olarak ya da doğrudan olarak sorabiliyor. Şimdi o döneme kadar böyle bir parça böyle sanki ekmek elden su gölden yaşıyorlar. Aslında çok fazla böyle anlı şanlı büyük sorumlulukları yok. Hani okula gitmek, işte ders çalışmak dışında. Ama ergenlik dönemiyle beraber ailelerin onlardan beklediği sorumluluklar bir tık daha fazla olmaya başlıyor. Hem ailelerin onlardan beklentileri artıyor, hem onların kendilerinden beklentileri artmaya başlıyor. Artık bir anlamda yavaş yavaş yetişkinliğe geçiş yaptıkları için yetişkinlik döneminde onların yaşayabileceğini düşündükleri bu gelecekle ilgili kaygılar artık kendini göstermeye başlıyor. Gelecekte hangi işi yapacaklarını, hangi mesleği seçeceklerini e, düşünmeye başlıyorlar o süreçte. Bu açıdan e, o yaşa kadar, önceki yaşa kadar, böyle ergenlik öncesi yaşa kadar e, anne babalarını böyle kahraman olarak görürken, onlar gibi olmaya çalışan e, ergen, e, çocuklar ergenlik dönemiyle beraber kendilerine anne babaları dışında yeni böyle idoller bulmaya başlıyorlar. Yani bu bazen bir öğretmeni olabiliyor, bazen bir sanatçı olabiliyor, bazen bir futbolcu olabiliyor. Yani kişiler artık bu eskiden anne babalarını gözlerinde büyüten çocuklar artık bir anlamda yerini daha farklı çocuklara bırakıyor. Anne babalar da tabii bu duruma böyle hazır değil. Onlar da bir anlamda şaşırmış vaziyetteler. Onlar da çocukların eskisi gibi davranmalarını bekliyorlar ama maalesef öyle değil.
O süreçte işte bir kimlik arayışı dönemi olduğu için anne babalarına bağırmalar olabiliyor, çağırmalar olabiliyor. Kapı böyle hani bir anlamda çarpmalar olabiliyor. Ee, karşı karşıya geldikleri döneme dönüşebiliyor. O yüzden ailelerin bu süreçte gerçekten çok sabırlı olmaları gerekiyor. Yani onlar iki üç bağırıyorsa e, anne babaların bağırmaya hakları varsa da bu bir olmalı. Yani tabii tavsiye ettiğim bir şey değil. Yani ne kadar çocuklar bağırsa, çağırsa, böyle kendilerini bir anlamda öfkeli ifade etseler bile anne babaların bu süreçte kendilerini böyle yatıştırmaları, sakin kalmaları gerekiyor. Anne babalar ne kadar çok sakin kalırlarsa e, gençler bir anlamda sakinleştikten sonra, yatıştıktan sonra yaşadıkları durumun aslında e, yanlış olduğunu, yapmamaları gerektiğini daha fazla düşünmeye başlıyorlar. Ama anne babalar da onlara bağırdıklarında, öfkelerine hakim olamadıklarında, yani o zaman da çocuklar yaptıkları hataların düşünmek yerine anne babalarına bu sefer öfke duymaya başlıyorlar. Anne babalarını yargılamaya başlıyorlar. Yani kendi düş- yaptıkları üzerine düşünmek yerine daha çok anne babalarının anne babalarını yeniden nasıl cezalandırabilirim maalesef bu sefer düşünmeye başlıyorlar. Bu açıdan anne babaların çok sakin kalmaları, o sürecin aslında bir anlamda bir geçiş evresi olduğu, bir taraftan aslında yetişkinliğe doğru geçerken aslında kendi kimliklerini bulmaya çalışmalarının aslında bir anlamda hani sonucu olduğunu düşünmeleri gerekiyor. Bu açıdan bu dönemde özellikle anne babaların ergenleri çok iyi dinlemeleri gerekiyor. Anlamaya çalışmaları gerekiyor. Yani e, konuştuklarından daha ziyade daha çok dinleme, dinlemeleri gereken bir sürecin içerisine giriyorlar. Yani şöyle düşünün, e, çocuk üç konuşuyorsa anne baba yine bir konuşmalı o süreçte. Daha çok böyle çocuğun kendisini açabileceği, konuşabileceği bir ortam oluşturması gerekiyor. Yani nasihattan, öğütten e, özellikle o süreçte uzak kalması gerekiyor. E, çünkü çocukların bir anlamda özellikle ergenlik dönemindeki yani kişilerin nasihattır, öğüt tarzı konuşmalar onların anne babadan daha fazla uzaklaşmasına yol açıyor ve anne babalarını daha az dinlemelerine yol açıyor. Anlaşılmadığını düşünen genç daha fazla yanlış ortamlara, yanlış arkadaşlıklara maalesef bulaşabiliyor. O açıdan anne babaların onlara böyle anlaşılır, kendilerini hissettiği bir zemin oluşturmaları gerekiyor o süreçte. Şimdi çocukların okulla ilgili kopuklukları, okuldan kaçma durumları ya da ders başarısının düşmeleri aslında bazı durumların yolunda gitmediğini göstergesidir. Yani bir e, gösterge gibi düşünün. Hani araç kullanırken nasıl ki böyle işte yağ değişimi, işte ne bileyim e, motor arızası gibi e, sıkıntılar e, araçla ilgili bize problem olduğunu söylüyorsa, bir anlamda okulla ilgili yani oluşabilecek e, kaçmalar, ders başarısının düşük oluşuna dair hani bir anlamda emareler e, çocuğun Yani hayatında bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteriyor. Yani bu sadece okulla ilgili olarak düşünülmemeli. Yani diyelim ki okulla ilgili ders başarısı mı düştü? Bu çocuğun başka bir alanda başka bir sıkıntı, bir problem yaşamış olabileceğini göstergesi olabiliyor. Yani nasıl diyeyim? Yani belki okulda birileri tarafından bir akran zorbalığı yaşıyor olabilir. Ya da birileri tarafından haksızlığa uğradığını düşündüğü bir durum içerisinde olabiliyor. Ya da duygusal olarak bir şeyler yaşanmış olabileceğine dair hani bir durum hani söz konusu olabiliyor. O yüzden bazen ders endeksi çocuğa yüklenmek yerine, yani işte dersler neden kötü, neden derslerin bu halde demek yerine çocuğun derslerin düşmüş olmasının altındaki yatan sebepleri bir anlamda keşfetmeleri gerekiyor ailenin. Ama çocuk yaşadığı durumları aileleriyle paylaşamayacağını düşünürse, ailesinin ona kızabileceğini düşünürse maalesef yaşadıklarını anne babasına aktaramıyor. E, anlatamamakla beraber kendi iç dünyasında bunun muhasebesini hani yapmaya çalışıyor ve yanlış kararlar alabiliyor ve yanlış arkadaşlara maalesef o süreçte daha fazla bulaşabiliyor. Bulaştığı insanlar da muhtemelen onunla benzer dertleri yaşadıkları için birlikte bir anlamda maalesef birbirlerini daha da böyle kötüleştirecek ortamlara sokabiliyorlar. O yüzden anne babanın çocukla ilgili, okulla, çocuğun okuluyla ilgili yaşanmış olabileceğini düşündüğü sıkıntılarda, problemlerde her zaman için ilk desturu şu olsun. Yani biz e, acaba bir şeyleri yanlış mı yapıyoruz? Yani çocuğun yanlış yapmış olma ihtimalinden ziyade biz nerede yanlış yaptık? Yani dönüp kendilerine aynadan ilk başta bakmaları gerekiyor. Yani çocukla ilgili son zamanlarda onun duygularını yeterince bir anlamda anlamaya çalıştık mı? Ona o güvenli ortamı hani sağladık mı? Ee, karı koca olarak hani birbirimize temasımız hani nasıl? Biz birbirimizi bir anlamda e, yani çocukların bir anlamda görüp baktığı, birbirini seven bir karı koca ilişkisi hani yaşattık mı çocuklarımıza? E, gibi gibi hani benzer soruları kendilerine ilk başta sormaları gerekiyor. Burayla ilgili sıkıntıların çocuğun okula da hani bir anlamda e, olumsuz olarak yansıyacağı sıkıntılara maalesef dönebiliyor. Böylesi durumlarda öğretmenle işbirliği halinde olmak, okulla bir anlamda işbirliği halinde olmak, okul rehberlik hani bir anlamda birimiyle bir anlamda görüşmeler gerçekleştirmek, çocukla daha fazla temas içerisinde olmak, birlikte kaliteli vakit geçirmek, ee, ev dışında işte belki de baş başa gidip o bir yerlerde oturup e, onunla bir anlamda bunun muhabbetini etmek. Tabii e, temel kıssas şu: kızmadan, eleştirmeden, yargılamadan bunu yapabilmeyi başarmamız gerekiyor. Çocuğun da bir anlamda e, bu süreçte ben bunları anlatırsam annem babam bir anlamda benim destekçim olur, yanımda olur, kızmazlar, bir anlamda beni eleştirmezleri düşünmesi gerekiyor. Zaten bu ortam e, kişinin kendisini çok daha iyi açmasını, yaşanılabilecek sıkıntıların büyümeden önüne geçilmesini sağlamaktadır.